Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Eski Ahit'teki büyük peygamberler arasında yer alan peygamberlik kitaplarından biri olan Yeremya kitabını halen inceliyoruz. 7. ve 8. bölümlere ulaştık. Hala Yeremya günlerinde ulusun kaderini ve Rabbin ulusu büyük sıkıntı ve sitem içinde nasıl uyardığını ve ayrıca Kral Nebukadnezar'ın gelişine karşı olanları nasıl uyardığını konuşuyoruz. Evet, onlar Rabbin sözlerini dinlemediler. Başlangıçta stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum Yousef Riad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sevgili konuklar, sizler de hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bugünün çalışmasına birkaç dakika sonra başlayacağız. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
7. ve 8. bölümdeyiz. 7. bölümle başlayalım. Konusu nedir?
Teması yardım etmeyen ve tanıklık etmeyen yüzeysel dindir.
Yüzeysel din.
Evet.
Peki henüz var olan yüzeysel dinler var mı?
Kalbi kin, pislik, şehvet ve yalan içindeyken Tanrı'ya yaklaşan her din elbette Tanrı'ya yaklaşır ve de Tanrı'ya yakın olmanın ve hak Tanrı'yı bilmenin kendisine tanıklık ve de fayda sağlayacağını düşünür. İşte bu Tanrı tarafından tamamıyla reddedilmiştir.
Dolayısıyla 1'den 7'ye kadar olan ayetler yüzeysel tapınma veya yüzeysel din hakkında konuşur. Ve 3. ayette onlara şöyle dedi: İsrail'in Tanrısı, her şeye egemen Rab diyor ki, yaşantınızı ve uygulamalarınızı düzeltin. O zaman burada kalmanızı sağlarım. Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı buradadır gibi aldatmacı sözlere güvenmeyin. Eğer yaşantınızı ve uygulamalarınızı gerçekten düzeltir, birbirinize karşı adil davranır, yabancıya, öksüze, dula haksızlık etmez, burada suçsuz kanı akıtmaz, sizi yıkıma götüren başka ilahların ardınca gitmezseniz, burada sonsuza dek atalarınıza vermiş olduğum ülkede kalmanızı sağlarım. Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı buradadır dedikleri zaman Rab onlara siz batıl bir konum ve batıl bir tapınma içindesiniz dediğinde yalanları burada nasıl ortaya çıktı?
Yani dikkatimi çeken iki şey var Ayad kardeş. Birincisi Rabbin tapınağının yalan olup olmadığıdır. Ancak gerçek şu ki Rabbin tapınağı gerçektir. Fakat Rab'den uzakta yaşarken Rabbin tapınağına güvenmek, yüreğiniz ondan uzakken ağzınız ve dudaklarınızla Tanrı'ya yaklaşmak. Yeremya buna yalan der. Tanrı'ya karşı dürüst değilsinizdir. Dürüst olmak gerekirse o zaman kalbiniz gerçekten temiz olmalı ama siz yalan sözlere güveniyorsunuz diyorlar. Ne dediklerine bakın. Rabbin tapınağı değil, Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı buradadır. Genellikle dindarlıkla ilişkilendirilen bu tür sarsılmaları bilirsiniz ve bu çağrışım garip şekilde yeterlidir.
Doğru, doğru.
Dindar olmaya başlayınca tedirgin oluyor, çığlık atıyor. Din bu.
Efeslilerin Diana'sı büyüktür, değil mi?
Evet, Efesli Diana, aynen.
Evet.
Ama burada tapınağı okuyoruz. Elbette Rabbin tapınağı büyüktür ve bizden tüm saygı ve onurla ilişkilendirilmelidir ancak önce gerçek bir yaşam olması gerekir. Tanrı kalplerde hakikati ister, dış görünüşe aldanmaz. Rabbimizi aldatmak istiyorlar, hayır.
Doğru.
Kimse Rabbimizi aldatamaz. Onunla kimse alay edemez, hiç kimse.
Rabbin mabedi dedikleri zaman 9. ayette onlara şöyle dedi: Çalmak, adam öldürmek, zina etmek, yalan yere and içmek, Baal'a buhur yakmak, tanımadığınız başka ilahların ardınca gitmek, bütün bu iğrençlikleri yapmak için mi bana ait olan tapınağa gelip önümde duruyor, güvenlikteyiz diyorsunuz? Yusuf kardeş, bu sözler çok tehlikelidir. Çalarlar, öldürürler, zina ederler ve Rabbin tapınağında, Rabbin huzurunda dururlar. Sonra derler ki kurtulduk. Cinayetle, Hırsızlıkla, zinayla ilişkilendirilen bu ibadetler hala devam ediyor mu?
Aslında bu eski zamanlardan kalma din. Yeni değil ve sadece bizim günlerimizde değil, hatta Yeremya döneminden beri değil. Kahin Eli'nin günlerine geri dönerseniz, Kahin Eli'nin günlerinde olanları hatırlarsınız. Toplantı çadırında bile kirlilik ve zina var.
Tamam.
Ama yenildikleri zaman ne yapalım? En iyisi sandığı getirmektir demişlerdir.
Sandığı yanımıza alalım.
Ve sandık bizimle olduğunda biz kazanacağız ve büyük bir çığlık attılar ve gerçekten de ilahiler söylediler. Tıpkı bu insanlar gibi yaptılar. Sandık onlarla gitti ama pislikten tövbe ettiler mi? Rabbin kurbanlarını küçümsedikleri için tövbe ettiler mi? Ne yazık ki ikinci bölüm bize İsrail'deki manevi ve dini durumun nasıl dejenere olduğunu gösteriyor. Ve dördüncü bölümde onlar sandığı getirip mesele bitmiş ve lehlerine karar verilmiş gibi büyük bir haykırışla bağırıp tapındı. Sanki Tanrı'yı günahın hizmetkarı yapmak istiyorlarmış gibi.
Kirli olmalarına rağmen Rabbimizin savaşta kendileriyle olmasını istediler.
Kesinlikle değil. Kesinlikle olmaz, olmaz. Ve bu insanlar da aynı şekilde hırsızlık yaparlar, zina ederler, yalan yere yemin edip Baal'a buhur yakarlar, sonra tapınağa gelip kurtulduk derler. Bize zararı yok çünkü yaşayan gerçek Tanrı'yı biliyoruz dediler. Ama o onları cezalandıracaktır.
Tamam, bu konuşmanın milletin sıkıntı içindeki tarihi ve bugünü, geçmişi ve geleceğiyle ilgili olduğunu bizim için uygulamakta da fayda görüyoruz. Bize gelince çoğu zaman kardeşinden nefret eden bir insan bulursun. O bir katildir. Sonra topluluğa dua etmek için gider ve sunu sunar. Önceki görüntü aynı ama modern bir biçim alıyor. Münakaşalar var ama ibadet var. Pislik var ama ibadet var. Para sevgisi var ama ibadet var. Çalmak, sahip olmadığımız şeyleri zimmete geçirmek var. Bunu biraz daha anlatın.
Yani İsa dağdaki büyük vaazda şöyle demiştir. Bu yüzden sunakta adak sunarken kardeşinin sana karşı bir şikayeti olduğunu anımsarsan ne yapardınız? Sunuyu sunuyor ve sonra kardeşinle barışmaya mı gidiyorsun? Ama Rab dedi ki adağını orada sunağın önünde bırak, git önce kardeşinle barış, sonra gelip adağını sun. Ben de seni bekleyeceğim. Sanki Rab onlara sizi kalıcı olarak reddediyorum ve tapınağa gelmenizi istemiyorum demiyormuş gibi. Hayır, Rabbimiz öyle demedi, hayır. Ama diyor ki önce hırsızlıktan, adam öldürmekten vazgeç anlamında yollarınızı düzeltin. Zina etmek, yalan yere yemin etmek ve Baal'a buhur yakmak ve bunları yapmaktan vazgeçtiğinde yanıma gel ve ben seni karşılarken bulacaksın. Seni bekliyorum ama pislik, gaddarlık ve yalanlarla ibadete devam etmek, sonra Rab'be gelip kurtulduk demek, bu Tanrı'nın geçmişte reddettiği ve şimdiye kadar reddettiği yüzeysel ibadettir ve o bunu hala reddediyor. Tanrı değişmez. Tanrı, sevgili izleyicilerim, bu işin içinde olmaz.
Evet. Kötülüğe ve kutsal toplantıya dayanamaz.
Kötülüğe ve kutsal toplantıya dayanamaz.
Evet.
11. ayette şöyle diyor. Bana ait olan bu tapınak sizin için bir haydut inimi oldu. Ama ben görüyorum neler yaptığınızı diyor Rab. Daha önce adımı yerleştirmiş olduğum Şilo'daki yerime gidin. Halkım İsrail'in kötülüğü yüzünden ona ne yaptığımı görün diyor. Bu sözlerde ne görüyorsunuz? Bizim için biraz açar mısınız lütfen?
Yani ne yazık ki bu tam anlamıyla İsa'nın kendisi burada yeryüzündeyken oldu. İlki hizmetinin başlangıcında ve diğeri hizmetin sonunda olmak üzere iki kez Tanrı'nın tapınağına girdi. Hizmetinin başlangıcında onlara, "Babamın evini bir ticaret evi yaptınız" dedi. Hizmetinin sonunda mesele daha da kötüleşti. Onlara şöyle dedi, "Evime dua evi denecek diye yazılmıştır." Yeremya'nın dediği gibi, İsa yüzlerce yıl sonra geldiğinde maalesef durumu aynı bulmuştur ve daha sonra onlara dikkat etmelerini, olup bitenlere bakmalarını ve geçmişte onun adının geçtiği yeri görmelerini söyler. Benim adım Şilo'dayken, buluşma çadırı oradayken, kötüler tövbe etmeden onlara zafer getirmek için ahit sandığıyla ordugaha geldiğinde, ahit sandığı bir daha Şilo'ya iade edilmedi. Rab, Mezmur 78'de bize söylediği gibi Şilo'nun konutunu reddetti. Geçmişten öğrenin ve uyarı alırsınız. Yaşananlardan bir ders ve bir uyarı alın. Ama ne yazık ki günümüzde hala böyleyiz. Vahiy 3'e 1'de Rab Sardis'teki kilisenin meleğine şöyle dedi: Yaşadığınıza dair bir adınız var ama ölüsünüz.
Rab onları insanların başına gelen tarihi olay hakkında uyarmak istedi. Ve İncil bize yeni ahit ışığında bile eski zamanlarda bu insanlara ne olduğuna bakmayı öğretiyor.
Kesinlikle.
Çünkü tüm bu şeyler onların başına geldi. Bizi uyaracak örnekler.
Doğru. Evet.
Yusuf kardeş, bir rapor izleyip sonra konuklarımızdan soru alacağız. Tanrı tarafından adını sürekli olarak ahlaksızlık ve adaletsizlik bağlamında kullanmaktan daha fazla nefret edilen bir şey yoktur. Bugün bazı insanların Rabbin kilisedeki yetkisi hakkında konuşmalarını ve bir kişiyle komşusu arasında adil bir adalet yapmayı kasten reddederken iddia ettikleri ilahi gerçek hakkında konuşmalarını duymak ne korkunç bir şey. Tüm bu sorumluluğu reddediyorlar. Daha da kötüsü, bunları insanlar arasında yerleşik olan doğru kişinin üzerine atmaya çalışıyorlar. Son derece önemli kelimeyi görmezden gelmek ne kadar garip. Gençlik arzularından kaç. Temiz yürekle Rab'be yakaranlarla birlikte doğruluğun, imanın, sevginin ve esenliğin ardından koş.
16. ayet şöyledir. Sana gelince ey Yeremya, bu halk için yalvarma, onlar için ne yakar ne de dilekte bulun. Bana yalvarıp yakarma çünkü seni dinlemeyeceğim. Rab ona neden böyle söyledi? Biri veya kilisem için dua etmem mümkün mü? Ve Rab bana onlar için bir daha dua etmememi söylüyor mu?
Yusuf kardeş, bu insanlara dua etmemek için bir emirdir. Bunlar çok zor sözler. Neden bunları söylediğini anlamak istiyoruz.
Aslında burada söylenen sözler daha sonra iki kez tekrarlandı. 11. bölümde 14. ayette ve ayrıca 14. bölümde 11. ve 14.
11. ve 14.
ayetlerde.
ayetler.
Evet, aynen öyle. Şimdi bu insanlar için dua etmeyin. Aynı sözler iki kez söylenir. Bu insanlar için dua etmeyin. Elbette çok zor ve çok acı bir durumdur ama üç katlı bir ip çabuk kopmaz. Rab kehanetinde aynı sözleri üç kez tekrarlar ve bu çok ciddi bir meseledir. Ancak nedenini sorabiliriz. Diyor ki, seni duymayacağım, dua edersen seni duymayacağım. Ayrıca tekrar soruyoruz. Tanrı neden onu duymuyor? 23. ve 24. ayetlere bakarsak eğer, ben onlara sesime itaat edin ama itaat etmediler diye emrettim. 26. ayette de yine bana itaat etmediler. Ayrıca 27. ayette ama sana itaat etmezler. İnsan Tanrı'nın çağrısına kulak vermediği zaman, Tanrı'ya ağladığı zaman Tanrı da onu duymaz. Bu sözler günümüzde var mı? Yuhanna'nın 1. mektubunda buna benzer bir şey olduğunu görüyoruz. Ölümcül günah da vardır, bunun için dua etsin demiyorum. Evet, ölümüne günah işleyen biri için dua etme, çünkü duymayacağım diyor.
Doktorun söylediği en zor şey tedavinin bu kişiyi etkilemeyeceğidir.
Kesinlikle.
Tedavi geçerli olmadığı gibi Rabbimizin tedavi denemelerinden sonra kişinin sertliği tamamlanmış gibi duanın geçerli olduğu durumlar da var.
Evet. Kesinlikle.
7. bölümün sonuna kadar olan 29. ayette durmak istiyorum. 8. bölüme geçmeden önce sözde Kıyım Vadisi. Burada Kıyım Vadisi ile ne kastedilmektedir Yusuf kardeş?
Yani bu bölümü 30'dan 32'ye kadar okursak eğer, Kıyım Vadisi'nin Hinnom ya da Tofet'in oğlu vadisi olduğunu bileceğiz. İki adı vardı. Yeni Ahit'te Gehinnom ya da Hinnom'un oğlunun vadisi ile aynı kelime olan Gehinnom ya da İsa'nın cehennem dediği cehennem kelimesinin türetildiği Hinnom Vadisi veya aynı zamanda Tofet olarak da adlandırılır. Hor görme ve küçümseme için bir tükrük metaforu. Bu, Rabbin Yeni Ahit'te Markos 9'da daha sonra bahsettiği yerdir. Kötülerin kaderi ve de sonsuzluğu ne hakkında?
Günümüzde cehennem olarak adlandırılan şey.
Cehennem, evet cehennem. Yani Kıyım Vadisi veya Hinnom'un oğlunun vadisi ya da Tofet. Burayı küçük çocuklar alıp özellikle kötü tanrı Molek'e sunmak için kullandılar. Bu idolün kollarını ısıttılar ve çocukları üzerlerine koydular. Çocukların ölüme giderken çığlıklarını davul sesleri örttüğü için ateşin içinde davul seslerinde çocukların yanından geçtiler. Çocuklarını bu vahşi ve azgın şekilde öldüren bu deliler, Rab onlara bu babaların öldürdükleri gibi ilahi intikamdan kaçamayacaklarını ve öldürüleceklerini söylemiştir. Böylece Hinnomoğlu Vadisi veya Tofet insanlar burada öldürüleceği için Kıyım Vadisi olarak adlandırılacak.
Tamam. 8. bölüme geçelim. 8. bölümün 7. ayetinde durmak istiyorum. Şöyle diyor. Gökteki leylek bile belli mevsimlerini bilir. Kumru da, kırlangıç da, turna da göç etme zamanını gözetir. Oysa halkım buyruklarımı bilmez. Bu insanların Rabbin hükmünü bilmekte diğer yaratıklardan daha zayıf olduğunu söyleyen çok açık sözlü bir konuşma. Ne görüyorsunuz?
Yani zekası ve bilgeliği olmayan ama içgüdüleri olan basit kuşlar ve ne zaman döneceklerine içgüdüsel olarak karar verirler ve bu kuşların göçüdür, leylek bile ve bu kurbağalarla beslenen bir kuş ve İsrail yasasında kirli bir kuştur. Gökteki leylek bile belli mevsimlerini bilir. Kumru da, kırlangıç da, turna da göç etme zamanını gözetir. Oysa halkım buyruklarımı bilmez. Ne yazık ki tövbe etmenin de bir zamanı var. Geri dönmenin de bir zamanı var ve kabul zamanı şimdi, işte şimdi kurtuluş günüdür. Ama ne yazık ki bunu hayvanlar ve basit kuşlar bile anlıyor. Yeşaya kitabında şöyle dedi: öküz sahibini, eşek efendisinin yemliğini bilir. Fakat İsrail halkı bu kadarını bile bilmiyor. Halkım anlamıyor. Ne yazık ki onlar akılları, bilgelikleri ve sezgileri olmayan hayvanlardan ve kuşlardan daha aşağıdırlar. Ama ben uyarmama ve peş peşe uyarılar göndermeme rağmen içgüdüsel olarak kavmimin yapmadıklarını yapıyorlar.
Doğru. Karıncalar güçlü olmayan bir topluluktur. Ama yemeklerini yazın hazırlarlar ve insan kışı ve yaklaşan tehlikeyi umursamıyor.
Evet. Doğru.
9. ayet şöyle der. Bilgeler utandırıldı, yıldırılıp ele geçirildi. Rabbin sözünü reddettiler. Nasıl bir bilgelik onlarınki? Bundan ötürü karılarını başkalarına, tarlalarını sahiplenecek yeni kişilere vereceğim. Küçük büyük herkes kazanç peşinde. Peygamberler, kahinler, hepsi halkı aldatıyor. Esenlik yokken esenlik esenlik diyerek halkımın yarasını sözde iyileştirdiler. Ayrıca yalancı öğretmenler ve yalancı peygamberler de yine yaptıklarını tekrarlıyorlar. Bu ayetler bize ne anlatıyor?
Küçük büyük herkes kazanç peşinde. Neden? Çünkü herkes açgözlülüğe verilmiştir ve Bu bela bugüne kadar var olmuştur. Tam tersine son günlerde insanlar açgözlü olacağından para sevgisi daha da artar. Evet, son günlere yaklaşıyoruz. Bu yüzden her insanı, hatta Mesih'i adıyla anılanları bile, Tanrı'yla gerçek bir ilişkisi olduğunu söyleyenleri bile uyarıyoruz. Parayı sevmekten sakının diyoruz. Elçi Pavlus, oğlu Timoteos'a şöyle tavsiyede bulunuyor. Ama diyor, ama sen ey Tanrı adamı, bu şeylerden kaçın. Neyden kaçar? Her türlü kötülüğün kökü olan para sevgisinden. Bir Tanrı adamının para sevgisinden kaçtığı varsayılırsa, o zaman Tanrı'nın halkının geri kalanı ne olacak? Para sevgisi tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli. Bazılarının açgözlülüklerine olan inancından saptığı ve çok acılara boğulduğu ve pek çok insan barış, esenlik diyor. Hayır, bu barış değil, barış değildir.
Doğru. Doğru. Şimdi konuklarımızdan bir soru alma vakti.
20. ayet ürün biçme zamanı geçti. Yaz sona erdi. Bizse kurtulmadık. Hasat ve yaz kurtuluşla nasıl ilişkilidir?
Hasat ve yaz kurtuluşla nasıl ilişkilidir?
Şimdi bu bize kurtuluş için bir zaman olduğunu ve o zamanı kaçırırsanız kaybedeceğinizi gösteren bir metafor. İncil'in de dediği gibi işte kabul edilen zaman şimdidir. İşte şimdi kurtuluş günüdür. Burada dediği gibi hasat geçti, yaz bitti. Hasattan sonra geriye sadece hüzün ve sonsuz feryat kalacak. Kış soğuğu ve İncil'in dediği gibi çok geç olacak. Ağlamalar ve de diş gıcırdatması olacak. Bana sunulan fırsatları kaçırmış olduğum için pişmanım fakat ben onlardan yararlanmadım.
Hasat verim bolluğuyla karakterize edildiğinden şu anda içinde bulunduğumuz yaz da bol miktarda fırsatla karakterize edilir. Herkese açık olan ve herkese duyurulan Tanrı sözünün bolluğu. Zamanı değerlendirmezsen kışın soğuğundan başka bir şey olmaz.
Bir süre önce karıncalardan bahsetmiştiniz. Karıncalar yazın ne yaparlar?
Evet.
Kışın gelip yiyecek bulamayacağı için kışın bulamadıkları yiyecekleri toplarlar ve bunu karıncalardan öğrenmişsek büyük bir bilgeliktir.
Doğru.
Ve bulunmayacağı bir zaman geleceği için yaz aylarında ve de hasat mevsiminde saklıyorum.
Bundan sonra şifadan bahsediyor Yusuf kardeş. 22. ayette şöyle diyor. Gilat'ta merhem yok mu? Hekim yok mu? Öyleyse halkımın yarası neden iyi edilmedi? Bir soru var. Soru işaretiyle bitiyor ama cevapsız bırakıyor. Biz ona cevap vermek istiyoruz.
Bize doktor var mı? İlaç var mı diye sormak istiyor bu.
Yeremya'nın sorusu ve ondan sonra bize onların tedaviye ve doktora ihtiyacı olan hasta değil, öldürüldüğü gerçeğini söylüyor. Bu yüzden şöyle diyor, keşke başım bir pınar, gözlerim bir gözyaşı kaynağı olsa. Halkımın öldürülenleri için ağlasam gece gündüz. Bizim için doktor var mı? İlaç var mı? Cevap evet, doktor kim? Kendisinde yücelik olan Mesih. Kendisi hakkında şunları söylemiştir. Sağlamların değil hastaların hekime ihtiyacı var. Çünkü ben doğru kişileri değil, günahkarları çağırmaya geldim. Ne yazık ki ülkesi Nasıra halkı onun hakkında şu atasözünü söyledi. Doktor kendini iyileştir. Doktor olduğunu biliyorlardı ama onu küçümsüyor ve hor görüyorlardı. Ve bugüne kadar bizi tedavi edebilen bu tek doktoru hor gören insanlar var. Peki ilacı var mı? Evet tabii. Peki ilaç nedir? Hatta çarmıhta akan kanıyla ve yaraları ve onun çizgileriyle iyileştik. Çok çok pahalı bir ilaçtı bu. Bu Mesih'in kanında inanılmaz şifa ve kurtuluş olduğu anlamına geliyor. Bu kandan uzakta, bu büyük kurtarıcı Mesih'ten uzakta iyileşme umudu yok çünkü Mesih'ten başka doktor, onun kanından başka ilaç yok.
Doğru. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Ben teşekkür ederim.
Misafirlerle bölümü gözden geçireceğiz. Tekrar hoş geldiniz. 7. bölümün 4. ayetinde şöyle diyor. Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı, Rabbin tapınağı bunlardır diyerek bu yalancı sözlere güvenmeyin. Bu sözlerle ne demek istiyor?
Rabbin tapınağı doğruydu ancak sorun şu ki yalan ve kirlilik içinde yaşıyorlardı ve aynı zamanda tapınakla ilgiliydiler. Bu yüzden bu yanlış ve kabul edilemez bir ibadetti. Kirlilik durumuyla yüzeysel din arasında bir kargaşa içinde yaşadılar.
Kirlilik içinde yaşadılar. Aynı zamanda duaları ve tapınakta bulunmayı sürdürdüler. 12. ayette aynen şöyle diyor. Daha önce adımı yerleştirmiş olduğum Şilo'daki yerime gidin. Halkım İsrail'in kötülüğü yüzünden ona ne yaptığımı görün. Neden onları Şilo'da olanları hatırlamaya yönlendirdi peki?
Burada kahin Eli'nin çocuklarının buluşma çadırında kötülükler yaptığı ve bir savaş olduğunda tövbe etmeden bu savaşı kazanmak istedikleri ve Rabbin sandığıyla dışarı çıkmalarını istedikleri günlerde meydana gelen ünlü olayı hatırlatır. Ama tabii ki sandık onlarla birlikte çıktı ve bir daha geri dönmedi ve mağlup oldular. Bu tövbe etmeden Rab'den zafer istemenin sonucudur ve elbette Rab bu isteğe asla cevap vermeyecektir.
Doğru, tövbe etmeden. Yusuf kardeş, tamam, teşekkürler.
Evet, harika.
16. ayet şöyledir. Sana gelince ey Yeremya, bu halk için yalvarma. Onlar için ne yakar ne de dilekte bulun. Bana yalvarıp yakarma çünkü seni dinlemeyeceğim. Rab neden Yeremya'dan halk için dua etmemesini istedi?
23 ve 24. ayetlerde Rab konuştuğunu ve onların duymadığını bildirir. Ve defalarca konuşur ve onlar hakkında kulaklarının duymadığını söyler. Ve onlar Rabbin sözünü reddettiler. Bu yüzden onlar için dua etmeyi bırak.
Tamam. Bu sözler aynı zamanda 11. bölümün 14. ayetini de tekrarladı.
Tam olarak 11'e 14 ve 14'e 11.
14. bölüm 11. ayet. Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim.
Tamam mı Yusuf kardeş?
Evet.
Hepinize teşekkür ediyorum. Tanrı sizleri korusun.
Sizi de korusun.
Sevgili izleyiciler, kutsal kitap şöyle der. Ürün biçme zamanı geçti, yaz sona erdi. Bizse kurtulmadık diye haykırıyorlar. Kutsal kitap bize sık sık hasat zamanı denilen bir zamanda olduğumuzu, mahsulün mevcut olduğu ve buğdayın mevcut olduğu bir zamanda olduğumuzu, fırsatların mevcut olduğu bir zamanda olduğumuzu söyledi. Tanrı'nın sözünün yayıldığı bir dönemdeyiz. Bu yüzden şimdi beni duyabilir, bir kiliseye gidebilir, İncil'inizi açıp okuyabilirsiniz ve fırsatınızı boşa harcamamış olursunuz. Geleceğinizi düşünün ve kendinizi soğuk kıştan ve Tanrı'nın gazabından koruyun. Mesih'in çarmıhtaki çalışmasına güvenin. Kurtuluşa ancak o zaman erersiniz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşünceye dek Rab sizlerle olsun.
أنا ليا دور في الأرض عايش بعمله، أنا ليا واجب بس على رجلي ما كمله، في الظل ماشي أو في بؤرة الأضواء، ليا وطن بحيا سفير ومثله. ملك يسوع المسيح، ربي يسوع المسيح، راية انتصاري، سبب افتخاري، إني من شعب يسوع المسيح. ملك يسوع المسيح، ربي يسوع المسيح، راية انتصاري، سبب افتخاري إني من شعب يسوع المسيح. الله شايفني والملايكة والبشر، السفر بيسجل تفاصيل الحياة، ورد فعلي في البراح أو في الخطر يعكس إيماني والأمان اللي في حماه. ملك يسوع المسيح، ربي يسوع المسيح، راية انتصاري، سبب افتخاري، إني من شعب يسوع المسيح. ملك يسوع المسيح، ربي يسوع المسيح، راية انتصاري، سبب افتخاري، إني من شعب يسوع المسيح.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.